Alo, alo, alo. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık sevmiyorum.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler.
Mira bugün TikTok'a giriyor. Aa, aa, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yedi bin lira çekiliyor. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la yedi bin lira.
Arkadaşlar babam beni delirtiyor şu anda. Biliyorsunuz tabii ki. Bu benim, bu bizim yeni evimiz. Babam da böyle çıldırıyor beni.
Ne diyecektim unuttum ya. Dört dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Dört dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Arkadaşlar ben bugün çarşıya gittim. Bir baktım hiç bir insanda maske yok. Sizin niye maskeniz yok dedim. Senin nerede abin dediler. Ben evde unutmuşum dedim ben de. Aa diye şaşırdılar.
A, E, I, A, O, U.
Annemin dininde çikolata, çikolata. Annemin dininde belli, belli, money. Burnum kayboluyor.
Aradan arasam mı bu gece? Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Gözlerini kurutaydım, seni öyle arasaydım. Ben seni nereden aradım, o sesini duydum. Durdum durdum, şeytana uydum. Kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.
Ben geldim abi.
E ne yapayım?
TikTok çekelim lütfen.
Bağımlısı olursun.
Hayır olmam ya.
O zaman çekinelim, haydi başla.
TikTok biz geldik. Yo yeah.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want.
Allah'ım ben bunu hak edecek ne yap? Oo, hatırladım, tamam tamam. Oo, tamam, hak ettim hak ettim.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu gümüş dişimde,
evimde, altın cebimde.
Și noi cântăm cu dânsa, hopa, ținea, ținea, hopa, toată lumea, lumea toată-i încântată de pisica talentată. Hopa, hai că-i bună, hopa, nu-i o glumă, toți îl gata pe Costică.
Bunu al yeni gönder, pırr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda pırr. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. <laughs>